Hamdolsun alemlerin Rabbine, selam olsun selamın sahibine. Dünyanın her yerine kardeşlerime Allah Celle Celaluhu'nun selamı üzerlerine olsun. Allah Celle Celaluhu'nun selamıyla selamlıyorum. Benim güzel kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu'yu seven herkesi Allah Celle Celaluhu'nun rızası için seviyoruz. Allah Celle Celaluhu tüm dünyada bütün Müslüman kardeşlerimizi korusun. Tüm Müslüman olmayanlar da Müslüman olmayı nasip etsin. Allah Celle Celaluhu şereflendirsin. Allah Celle Celaluhu'yu seviyoruz. Benim güzel kardeşlerim. Konuşmaları biraz yaptım ama biraz tabii ki heyecanla karışık oldu. Allah Celle Celaluhu'nun izniyle şimdi daha da güzellerini konuşacağım. Allah Celle Celaluhu'nun izniyle. Yalnız sizden ricam, her izleyen orada görüyorum beş bin tane abone olmuş. Çok insanlar beğeniyorlar. on bin, elli bin, yüz bin tıklıyorlar. Her kardeşimiz bir onar kardeşe iletiversinler. Herkes bu konuşmaları bir on kişiye iletsinler. Önemli şeyler konuşacağım. Bunun öncesine baktım. İzliyor musunuz, izlemiyor musunuz? Gerçekten tüm dünyayı sallayacak. Ve Adem Aleyhisselam'dan bu zamana Allah Celle Celaluhu'nun izniyle hiç gelmemiş, hiç duymadığınız, hiç görmediğiniz Allah Celle Celaluhu'nun izniyle çok şeyler duyacaksınız ve çok şeyleri gözlerinizle şahit olacaksınız. Yani kardeşlerimize daha önce de söyledik. Ben şimdi desem ki bu akşam Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Şimdi bu akşam ben onunla buluştum desem bütün kardeşlerimiz bilir ki eskiden beri yani ben asla olmayan bir şey söylemem, derler ki evet olmuştur, görmüştür, gelmiştir derler. Ama biz böyle bir şey hiç söylemedik. Allah Celle Celaluhu'nun izniyle benim kardeşlerim. Şimdi ise çok büyük şeyler Allah Celle Celaluhu'nun izniyle anlatacağız. Ama hiçbir kulağın duymadığı, hiçbir gözün görmediği Allah'ın izniyle bakacaksınız ve hiç bugüne kadar olmamış mucize onun yetiğidir diyor. Benim güzel kardeşlerim, hiç kimsenin görmediği şeyleri dinleyeceksiniz ve göreceksiniz. Ve ne istiyorsunuz? Allah Celle Celaluhu'nun izniyle kalbinizden, gönlünüzden geçireceksiniz. O anda oturduğunuz yerde dünyanın neresindeyseniz Allah Celle Celaluhu'nun izniyle hastalıktır, herhangi bir istektir, dünyalık başka bir şey fark etmiyor. Hayırlı olan tüm istekleriniz anında yerine geldiğini göreceksiniz. Sizden sadece ricam, sizin işiniz de bu olsun. Şimdi bu videoyu ile deneyelim. Bu videoyu dünyanın her yerine ulaştıralım Allah'ın izniyle. Bakalım insanlara görüyoruz bir milyon oluyor, on milyon oluyor. Bakalım bu kadar izleyen kardeşlerimizden benim ricam şu videoyu dünyanın her yerine bir ulaştıralım. Sonrasında kanal izlensin ve canlı bir şekilde karşımıza da insanları alarak ve sizlerle de arayarak ve konuşarak Allah Celle Celaluhu'nun izniyle neler yaşanıyormuş, Allah Celle Celaluhu neler nasip ediyormuş. Birlikte sadece ağzınız açık izleyeceksiniz Allah'ın izniyle. Göreceksiniz ki Allah Celle Celaluhu neler nasip etmiş. Allah Celle Celaluhu'yu seviyoruz. Benim güzel kardeşlerim, bakın burada nasıl bir kızıllıklar var. Arka tarafta Allah Celle Celaluhu nimetlerini görün. Güzel kardeşlerim, Çok güzel bir manzara var. Sizlerle paylaşmak istedim. Allah Celle Celaluhu rızası için İnşallah tüm Rabbisini sevenleri seviyoruz. Allah Celle Celaluhu mahcup etmesin. Hadi güzel kardeşlerim. Rica ediyorum beğenelim ve video bir yere ulaşsın. Ve iletelim herkese. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.